Arkadaşlar şimdi bir trafik çevirmesine, denetlemesine geldiniz ve alkol denetimi yapılıyor. Dediniz ki ben alkol kullanır mıyım, benim sakalım var, ben örtülüyüm, ben işte şöyleyim, ben demeyin. Alkol metreyi üflemeyi reddetmek ehliyetinizin alıkonulması demektir. Eğer stajyer ehliyetli iseniz ehliyetiniz direkt iptal olur ve her şeyi sıfırdan bir daha başlarsınız. Yeniden kurs, yeniden sınav, yeniden kurs parası, vergi, her şey dahil. Eğer ehliyetiniz stajyer dönemi geçmişse, eski ehliyetse artık. Bu sefer ehliyetiniz 2 yıl alıkonulur. 2 yıl sonunda ne olur biliyor musunuz? Psikoteknik raporu alırsınız. Sürücü davranışları geliştirme eğitimi alırsınız ki bu eğitimler 3-4 ay buluyor. 9869 lira trafik cezası yersiniz. O sürücü davranışları geliştirme eğitimi 2,5 civarında o tutar. Kısacası arkadaşlar alkol metreyi üfleyin. Diyelim ki alkollü çıktınız ama değilsiniz. Bu sefer ne yapacaksınız? Hemen bir hastaneden, sağlık kuruluşundan kan testi yaptıracaksınız ve sonuca itiraz edeceksiniz.